Daraldı göğsüme dayandı dünya. Neopolis'te doğdum, kimi yeteneklerinin üzerine gider, kimi rapçidir doğuştan, nasıl yapacağımı söyleme bana. Bayağıdır aramayayım mikrofonla. Çıktım ilk sahneme 8 yaşında. Saat sabah 5'te türkü barda. Akşam ezanında dönemedim eve geri. Sevdim sokaklarımı, bunaldım, pantolon kapattı karnımı. Başlattım düşük bel modasını. Salı pazarı, Aktepe, Çamdibi. Gavatlık edenin patlar kaşı. Stabil ben kimim, 16 yaşım. Faşoların kanıyordu başı. Doğru yere attım taşı. Önümde belirdi yolum ve şehrimde ünlüydüm artık. Kayıt ya da konser, albümle poster.